Düzce Valiliğinden yapılan açıklamada yapılan son değerlendirmelere göre Batı Karadeniz'de görülecek sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların bu akşam saatleri ile Cuma günü sabah saatleri arasında Zonguldak, Düzce, Bartın çevreleri ile Bolu ve Karabük'te kuvvetli olması beklendiğinden ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, kıyı kesimlerde kuvvetli rüzgar ve hortum riski ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce'nin turizm potansiyelini ortaya çıkartmak üzere attığı adımlardan sadece biri olan Korugöl Tabiat Parkı'nın kiralanması daha önce yapılmıştı. Milli Parklar Genel Müdürlüğü ile yapılan görüşmeler sonrasında 32 hektar alanı kapsayan turistik tesis projesinin yapımı için ilgili taraflar arasında imzalar atıldı. Düzce'de turizmin birçok noktada canlanmasıyla başlayan yatırım atağı Korugöl Tabiat Parkı ile devam ediyor. TÜRSAB'ın yatırım yapacağı 32 hektar alanda onaylanan proje kapsamında mesire alanı, 200 metrekare büyüklükte kır lokantası, 25 adet kameriye, 20 adet mangal ünitesi, 55 adet piknik masası, giriş kapısı, WC, mescit, temiz su çeşmeleri, yürüyüş parkurları, otopark ve 2 adet çocuk oyun alanı inşa edilmesi planlanıyor. Olay küçük sanayi sitesinde yapılan inşaatta meydana geldi. İnşaatta bulunan vinç ile 8 metre yükseklikte çalışan Nihat Orhan isimli şahıs dengesini kaybederek yere düştü. Ağır yaralanan işçi ambulansla kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı. Kaza Hamidiye Mahallesi'nde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Hamidiye Sokak üzerinde seyir halinde olan İŞ idaresindeki 81 AAR 200 plakalı minibüs Plevne Sokak'tan Emiral Sokak istikametine seyir halinde olan DK idaresindeki 34 LAZ 80 plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobilin tekerleri yerinden sökülürken sürücü araç içerisinde sıkıştı. 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan sürücü DK, itfaiye ekiplerince bulunduğu yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Kazada otomobil içerisinde bulunan sürücü ile birlikte BK, GK ve SK yaralanarak hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle kapanan trafik araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Olay Gölyaka ilçesine bağlı İçmeler köyünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre evdeki sineklerden bunalan arkadaş grubu evin içerisinde sinek ilacı kullanmak istedi. Evin içinde yoğun kullanılan ilaç sebebiyle Miraç EA, Hiranur Ç, Öznur K, Büşra Ç ve Özlem Ç baygınlık geçirdi. Aile durumu fark edince sağlık ekiplerine haber verildi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen sağlık ekiplerince evdeki 3'ü çocuk 5 kişi Düzce Atatürk Devlet Hastanesi ile Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Sinek ilacından zehirlenen 5 kişinin durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza Akçakoca, Karasu yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre yolun daraldığı bölgede sollama yapmak isteyen otomobil karşı şeritten gelen otomobil ile kafa kafaya çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobillerden biri şarampole uçtu. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye Kocaeli ve Akçakoca'dan ambulanslar sevk edildi. Bölgede adeta can pazarı yaşanırken yaralılar Kocaeli ve Akçakoca Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sebebiyle kapanan yol araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kazayla ilgili olarak jandarma ekipleri inceleme başlattı.
Abi gel gel abi. Az daha ileri, az daha ileri al bak burada abi. Az daha ileri, devam et, devam et.
Konsope Otel civarında elektrik tellerinden çıkan kıvılcım otluk alanda yangın çıkardı. Alevlerin yükseldiği bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Alevlere müdahale eden ekipler yangını kısa sürede söndürdü.
Sakarya'nın Hendek ilçesinin 1725 rakımlı Dikmen mahallesinde iddiaya göre aç kalan domuz sürüsü akşam saatlerinde mahalleye gelerek vatandaşların ekinlerine zarar veriyor. Mahalle halkı daha önceki yıllarda yaşanmayan bu durumun sebebini ise dağlarda meyvenin tükenmesine bağlıyor. Mahalleye dadanan domuz sürüsü mısır, patates, fasulye gibi ürünleri tüketerek zarar veriyor. Akşam saatlerinde sokağa çıkmaya korkan mahalle halkı domuz sürüsünün kendilerine saldırmasından endişe ediyor.
Patatesleri söktüler. Mısır tarlasının içinde gezdiler. Fasulyelerin sökmüşler, ayaklarına dolaşmış, hep kurumuş fasulyeler. Eştiler. Bu şu ana kadar hiç bu köye domuz geldiğini bilmem bu bahçelere. Evin kenarına kadar geliyorlar. Hiç böyle bir şey yoktu. Domuz momuz gelmedi daha evin bahçeye gelmedi domuz daha. Muhammed amcanın bahçesine gelmiş. Osman amcanın bahçesine girmiş. Mahiye yengenin bahçesine girmiş. Bu Yıldızların, İbrahimlerin bahçesine girmiş. Bu her tarafı geziyor yani.
Domuz sürüsüyle geliyor tarlamız, bahçemiz mahvetti gidiyordu. Fındık yok. Ondan sonra fasulyemizi, mısırımızı hep getiriyor. Şimdiye kadar hiç görmedik biz domuzu buralarda. Bu sene var ama açlıktan diyelim, hayvan aç herhalde. Dağlarda meyve yok, bir şey yok. Ne yiyecek hayvanlar? İlk kez, bu sene ilk kez gördük yani. Bu seneye kadar görmedik hiç. Fındıklara geliyordu ama uzak yabani yerlerde, uzak tarlalara geliyordu. Bu sene bu bahçemize geldi. Evimizin dibine kadar girdi.
Domuzlar geliyor bahçeye. Fasulyeleri söküyor, patates söküyor, mısırları kırıyor, bahçelerimize giriyor. Fındık diplerini eşiyor. İlk defa oluyor böyle bir olay. Daha önceleri hiç gelmezdi. Sadece bizim bahçe değil, bizim mahallede herkesin bahçesine girdi. Başka mahallelere de girdiğini duyduk, söylüyorlar. Yani böyle bir olay olmuyordu. Bu kadar evin hemen dibine kadar geldiğini ilk defa görüyoruz. Meyve yok. Hiçbir şekilde yani armut, yemiş olarak hiçbir meyve yok. Ondan dolayı aç kaldıkları için buralara geldiğini düşünüyoruz. Yani hayvanlar aç kalmış. Yoksa daha önceleri hiç böyle bir olayla karşılaşmamıştık. İlk defa karşılaşıyoruz. Yani evin yakınına kadar, evimizin dibine kadar bu hayvanlar, domuzlar geliyor. Belli ki aç kalmışlar. Fındığın yani dibine eşip solucan mı arıyorlar artık? Ne yiyorlar o kadarını bilmiyorum. Yani biz de bundan tedirginiz. Yani kapıya çıkamıyoruz. Akşamları yani saldırır diye korkuyoruz. Bir endişe içindeyiz yani.
Sakarya'nın Hendek ilçesinde bulunduğu yerden kaçan Tosun merkezde başıboş dolaşmaya başladı. Sahiplerini de yakalamaya çalıştığı Tosun sıcaktan bunalınca klimalı bir işletmeye girdi. İlçeyi adeta birbirine katan Tosun cep telefonu ve güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde Tosun'un ilçe sokaklarında dolaşması ve klimalı iş yerine girmesi yer aldı. Ülke genelinde etkili olan sıcak havadan hayvanlar da etkilendi. Termometrelerin yaklaşık 35 ile 40 dereceye ulaştığı Mudurnu ilçesinde sıcaktan bunalan kuşlar çeşmede serinledi. Akan suya yaklaşan kuşlar çeşmeden su içerek ferahladı.